Bölünmeden az da olsa payını alan bir diğer kurum ise silahlı kuvvetlerdi.
Harp okulunda da olaylar başladı. Piyade okulundan iki tane üsteğmen şey vurdu, jandarmayı vurdu, kaçtı. Yani ordu da bozulmaya başlamıştı.
İşte bu bozulma komutanları alarma geçirdi. Ancak onları asıl ayaklandıran Güneydoğu'ya yaptıkları bir gezide gördükleri ve duyduklarıydı.
Şimdi bu anarşik olayların yanında bir de Kürtçülük olayları başladı. O zaman PKK değil de Apoculuk, APO teşkilatı vardı. Genellikle Abdullah Öcalan'ın şey işte APO oradan geliyor zaten. O kadar almış yürümüş ki artık neredeyse orayı bir Kürt devleti ilan edecek duruma gelmişler. Bir kere Diyarbakır Kürt devletinin şeysi, payitaht, başkenti. Başkente hoş geldiniz diyor.